Merhaba arkadaşlar. Biz ablamızın masasını karıştırıyoruz. Ablamız okula gitti. Biz de onun masasını karıştırıyoruz. Kalemlerine bakıyoruz. Havvagül şimdi tek tek hepsini deniyor. Bitmiş mi? O yazmıyor değil mi?
Bu ne?
Kalem. Saçını çekelim seni şöyle şu tarafa. Hı? Aferin sana.
Bu ne?
O da kalem.
Bu ne?
O da kalem.
Ne? Bu ne?
O neymiş bakalım? Oyuncak o.
Bu? A.
Aa, o ne? O ne?
Bu ne?
O pembe kalem.
Ble.
Ne oldu? <laughs> Çok mutlusun değil mi? <laughs> Ay. Havvagül. Senin gibi değil mi? Yumuşacık. Düştü mü? O ne?
Ay.
Ay.
Oy.
<laughs>
Bu?
Ay çok güzel. Kalemin çok güzel.
Dolu.
Heh.
Anne.
Efendim.
Baba.
Heh. Ne oldu?
Anne.
Ha? Ne oldu anneciğim?
Yok.
Yazmıyor mu?
Yok.
Yok. Bitmiş demek ki.
Yok.
Bak.
Ay, cici kalem.
Ah.
Hah. Ne oldu? <laughs> En sevdiğin kalem oldu o senin şimdi, değil mi? Ses de çıkarıyor. Aydınlanalım. Işığımızı da yaktık. Aydınlanalım biraz, değil mi?
Bak.
Oy. Ne oldu? Ne var orada? Kedi var sanki orada. Sen kediyi gördün mü Havvagül? Sen kediyi gördün mü? Bak kediyle fare var burada. Bak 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 bak, kedi fare var. Aa, bak Tom ve Jerry. Tom ve Jerry. Bak miau. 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 Gördün mü? Miau. Çok güzel. Bak. Miau.
Ma.
Bakalım başka ne çıkacak buradan. Ablan neler saklamış bakalım.
Ne.
Ne?
Bak.
Ablanın kalemliğini karıştırıyorsun. Havvagül.
Digi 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 digi.
Bakalım bakalım burada neler varmış. Aa Havvagül, burada toka var. Toka takalım mı sana? Bak cici. Gel takalım sana bu tokayı. Ama önüne geliyor. Takalım gel. Gel. Misket. Ne onun adı? Misket. No. No.
Oo.
Hı hı. Misket. Sen de söyle. Misket de. Havvagül. Bakalım bakalım başka neler varmış bakalım.
Nane. Nane.
Aa.
Uh-oh. No, no.
No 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 no. No no. Onu bana ver. O tehlikeli. Ver anneciğim.
Ne? Ne?
Misket.
Ama sen sanki onu bana vermelisin.
Ne?
Misket.
Ne?
Misket.
Ne?
Misket.
Ne?
Misket.
Ne?
Anneciğim o misket.
Ne?
Misket. Hayır. Hayır, boğazına takılır. Bana ver onu. Ver benim olsun.
Ne?
Misket.
Ne?
Misket.
Oh.
Hoppa, at içine.
Da, da, da. Ne?
Misket.
Ne?
O da misket, o da misket.
Ne?
O da misket.
Ne, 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 ne.
<laughs> Ne olduğunu anlamaya çalışıyor.
D, E.
Havva Gül, <laughs> onlarla oyun oynanıyor.
Num, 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 num. Uh-oh. Anne. Anne. Ah.
Kalem. Hah, ne oldu? Bırak onu. Bırak onu oraya. İstediğin şeyi alamadın herhalde.
Uh-oh. Dede. Oh. Diyor. Bıcı bıcı bıcı. Bana. Ah. Bıcı. Bıcı. Munek. Munek. Munek.
Manyak değil. Misket. Söyle. Misket de. Havva Gül. Misket de.
Bana.
Sen de söyle misket de. Daha var mı orada?
Bana.
Var mı orada daha? Ya sen ablanın misketlerini mi alıyorsun? Havva Gül. Heh, bunu
Ma.
Bal aç.
Ha yok, o eline batar. Onu açamam. Tamam mı? Aferin sana.
Aç.
İğne var onda, açamam. Hadi hoşça kal de. Bye bye yap.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın de.
Hadi. Hoşçakalın.
<laughs> Bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.